Dovbyk konusunu şöyle söyleyeyim. Hepimizin kafasında bir profil var. Girona performansı vesaire. Bence ama durumuna iyi bakmaları lazım. Çok iyi durumda olduğunu düşünmüyorum Dovbyk'in. Bu sezon çok az maçta oynadı. Biraz o patlayıcılığı konusunda eksilme var. Öyle çok uygun fiyatlı bir transfer olmaz. Yani orada bir yıl önce yatırım yaptığı bir oyuncu olduğu için Roma bırakır ama bırakması için yine bir otuz civarı bir bonservisten bahsedebiliriz. Ben olsam önce bir kiralama yoluna giderim. Scamacca tabii daha farklı. O biraz daha sakatlık dolayısıyla kariyeri geriye gitmiş bir oyuncu. Ama yeteneği çok başka özellikleri olan bir oyuncu. Orada da bir çalışma var. Orayı da ben galiba Fenerbahçe'nin yine kiralık artı satın alma opsiyonu gibi bir seçenekle değerlendirebileceğini düşünüyorum. Ben Sörloth'un olacağına inanmıyorum. Tekrar söylüyorum, işte Norveç'te görüşme yapılacak denildi menajeriyle vesaire. Burada menajerini çözebilirsin. Ama Atletico Madrid'in tutumu, tavrı ne olacak? Benim duyduğum kadarıyla geçen hafta anlattım. Hadi size verelim bu oyuncuyu noktası yok. Abi adam bu hafta Şampiyonlar Ligi bir gol bir asist.
Maçın adamı oldu abi.
Gözden çıkarılmış bir oyuncu olsa tamam ama öyle bir durumu yok yani Sörloth'un. O yüzden Scamacca da adaylar arasında ve o da aynı şekilde bir satın alma opsiyonuyla kiralama durumu söz konusu olabilir.